İçinde bol bol yeşillik olan, pratik, sağlıklı, lezzetli, inanılmaz bir makarna yapacağız bugün. Yeşil pestolu makarna. Pesto'da başrolde kale var. Bunu marketlerde ya da manavlarda kale olarak duymuş olabilirsiniz. Aslında bizim bildiğimiz kara lahanaya çok benzeyen bir bitki. Son birkaç yıldır dünyada böyle bir kale çılgınlığı var. Hani yurt dışındaki Instagram sayfalarını falan takip ediyorsanız görüyorsunuzdur. Neden? Çünkü bu tam bir vitamin ve mineral deposu. Çok faydalı ama kara lahana da çok faydalı. Bugün ben bunu kullanacağım ama bulamadığınız yerine ıspanak kullanabilirsiniz. Ispanaklı yapmışlığım da var. Öyle de gayet güzel oluyor. Şimdi blender'a bütün pesto malzemelerini atacağım. İlk önce kale ya da kale ya da kara lahananın uzaktan akrabası. Kara lahananın Amerikalı versiyonu. iki bardak kadar kullanıyorum. Fesleğen atıyorum. Böyle fesleğen nasıl mesela ıspanağa da fesleğen eklediğiniz zaman onun lezzetini nasıl zenginleştirir? Aynı şekilde bu kale'ın da lezzetini zenginleştiriyor. Onu da aldım. Bir tık acılık hoş oluyor. Pul biber ekliyorum. Benimki biraz acı olduğu için az koydum. Yani siz kendi pul biberinizin acılığına göre onu dengeleyin mutlaka. Zeytinyağı şöyle iki üç yemek kaşığı kadar ekledim. Biraz parmesan. Bu arada bu kale'ın şeyi de çok güzel oluyor. Hani fırında böyle cipsler yapılıyor ya. Pancar cipsi, havuç cipsi, tatlı patates cipsi gibi. Bunun cipsi de bayağı güzel oluyor. İsterseniz onu da yaparız bir gün beraber. Birazcık da tuz ekleyeceğim buraya. Şimdi blenderdan geçiriyorum. Pestomuz tamam. O bizi bir köşede beklesin. Şurada şu tencerede kaynayan suyum var. İçine tuz ekliyorum. Ve de makarna. iki yüz elli gram kadar makarna ekleyeceğim. Sevdiğiniz herhangi bir makarna kullanabilirsiniz. Ben de tagliatelle vardı. Direkt onu kullanıyorum. Bu çok hızlı pişer bu arada. Aklınızda olsun. Ve bir altı dakika içinde falan hazır olacak. Burada bir tavam daha var. Onu da altını açtım. Oraya da üç yemek kaşığı kadar tereyağı koyuyorum. Şimdi yağ eriyince buraya cevizi ilave ediyorum. Bu cevizleri daha sonra süsleme aşamasında kullanacağım. Tereyağında da kavurduğum için böyle bayağı lezzetli olacak. Bir de buraya kekik giriyor. Kekik de lezzetini bıraksın. Cevizleri yağda yaklaşık böyle bir üç dört dakika kadar kavuruyorum. Şimdi cevizler tamam. Böyle bir üç dört dakika geçti. Orta ateşte bunu yapmak önemli. Şöyle gördüğünüz gibi güzelce parladılar. Artık kenara alabiliriz. Dediğim gibi bunu en son süsleme aşamasında kullanacağız. Böyle minik şeyler lezzette büyük farklar yaratıyor. Ondan bu adımı atlamayın. Şimdi ocağın altını kıstım. Buraya ne lazım? Bu kokuya şu an en iyi sarımsak gider. Şöyle iki diş sarımsak koyuyorum. Bu noktada altını kısmanız önemli. Hatta çok baktığınız çok ısındı, biraz kapatabilirsiniz. Sarımsak biliyorsunuz kolay yanar. O kadar güzel kokuyor ki şu an keşke burada olsanız ve bu kokuları siz de duyabilseniz. Artık buraya yeşil pesto girebilir. Kekiği hiç tavadan almıyorum. Çünkü ne kadar uzun kalırsa lezzeti o kadar zengin olacak. En son servis aşamasında onları böyle tık tık ayıklayacağım. Biraz makarna haşlama suyundan da buraya ilave ediyorum. Çünkü bu suda nişasta birikti ve o nişasta sosun daha güzel bağlanmasını, daha kıvamlı olmasını sağlayacak.
Yine kısık ateşteyim. Şöyle kaşığın tersiyle eze eze burayı karıştırıyorum. Şimdi burada ne kadar haşlama suyu ekleyeceğiniz biraz da sizin damak zevkinize kalmış aslında. Eğer makarnayı sulu sulu seviyorsanız, böyle İtalyan usulü, o zaman suyu biraz daha ekleye ekleye açabilirsiniz. Yok böyle koyuca olsun diyorsanız o zaman burada da kalabilirsiniz. Ben biraz daha ekleyeceğim mesela. Biraz burada limon suyu, bende misket limonu vardı, onun suyu duruyor ama limon suyu. Bunu kenarda tutuyorum, bunu en son ekleyeceğim. Her zaman aklınızda olsun, böyle limondur, misket limondur, portakaldır. Bunun sularını pişirirseniz o ekledikleri taze lezzetten kaybedecekler. Ondan en son ekleyin, o istediğimiz ekşilik en verimli öyle olacak. Makarna şu an tam al dente kıvamda, yani biraz dişe geliyor. Bunu hiç süzmeyeceğim. Direkt şöyle maşayla beraber tencerenin içine alıyorum tavanın. Bu sırada biraz daha sudan gelebilir. Benim için hiçbir problem yok. Çünkü dediğim gibi sulu sulu bence daha güzel oluyor. Şimdi biraz altını açtım tekrar. Şöyle her şeyin iyice bütünleşmesini istiyorum. Makarnanın böyle sosu güzelce tutmasını istiyorum. Of, nefis kokuyor. Artık kekiklerle işimiz bitti. Görürseniz şöyle biraz yaprakları sıyırarak bunlardan kurtulabilirsiniz. Altını kapattım. Biraz dediğim gibi misket limonu suyu. Şöyle bir karıştırıyorum. Biraz tuz ekleyeceğim. Makarna haşlama suyuna da ekledik. Pestoya da ekledik ama bence yeterli olmayacak. Siz de mutlaka bu aşamada böyle bir minik minik tadın. Eğer ihtiyaç varsa tuz eklemesini yapın. Şimdi artık tabağa alıyorum. Olmazsa olmaz hareketimiz. <laughs> Kağıt havluyla tabak kenarı silme. Üzerine tereyağında kavurduğumuz ceviz, yani o kadar güzel kokuyor ki. İsterseniz yanına biraz et yapabilirsiniz, böyle ızgara bir bonfile ya da fırında somon, levrek öyle servis edebilirsiniz. Ama başlı başına da çok lezzetli ve tatmin edici bir yemek. Ve kale pestolu makarnamız hazır. Benim böyle yaparken çok keyif aldığım, yerken de çok keyif aldığım bir yemek. Umarım aynı keyfi sizler de alırsınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın. Ben gittim. <laughs>